Polisle sen kapışmayacaktın kardeşim. Trafikteyken polis gelirse yanımıza niye muhatap oluyorsun, ben onu çözemedim ya.
İyi de sen niye muhatap oldun?
E kardeşim durdurdu, bana kimlik sordu, sana mı kimlik sordu? Niye takmadın sen emniyet kemerini ya? Hayır, o cezayı yedik. O cezayı kim ödeyecek şimdi?
Sen.
Ya sana arabaya binerken dedim ya, şu kemerini tak. Hayret bir şey ya.
Ya bana niye kızıyorsun? Hayret bir şey. Kemeri zaten niye tak demedin?
Ben sana arabaya binerken dedim. Yolda giderken ben sana niye diyeyim ya kardeşim ya sanki kemeri tak diye. Durduk yere bize kemerden ceza yedirdin ya. Hayır, polisi niye korkutuyorsun?
Ya arkadaş, ben polisi korkutmadım ki. Polis kendi korktu.
Kardeşim polis kendi korktuğum var. Adam camı açtı, buyurun memur bey dedin. Adam karşısında. Sen niye konuşuyorsun ki polise?
Hayret bir şey ya. Niye konuşmuyorsun hacı? Adam gelmiş yan cana. Hayret bir şey. Selamladı vermeyelik.
Ya tamam, selam vermezlik yapma da. Ya bir anda adama böyle baktın, adama buyurun memur bey deyince. Adam hayatında sanki kukla gördü, konuşan kukla gördü be kardeşim ya.
Hayret bir şey ya. Ya gören de var ya, senin konuştuğunu zannedecek ha.
Oğlum arabada polise niye buyurun memur bey dedin? Adam bakıyor. Niye bakıyorsun diyorsun. Adam gülüyor. Niye gülüyorsun diyorsun. Ya adam şaşkın şaşkın.
Hayret bir şey ya.
Tamam İremsu. Böyle bir şey yok ya. Adam polisle, trafik polisiyle dalga geçiyor. Ben yırtacağım diye uğraşıyorum. Adam trafik polisiyle dalga geçiyor ya.
Ya arkadaş, ne dalgası? Ne düneni? Adam korktuysa senin suçun ne ya?
Ya kardeşim, sen burada konuşuyorsun. Trafikte niye konuşuyorsun trafik polisi diye? Yat, böyle dur.
Ha, nasıl?
Böyle dur. Ne konuşuyorsun? Konuşman şart mıydı orada ya? Adam beyin şeyi geçirdi. Ne kadar ceza varsa yazdı bize senden dolayı ya.
Hayret bir şey. Öde.
Tamam abi ödeyeyim de. Kusura bakma yani. Arkadaşlar ekrana siz tıklayın. Tıklayın. Biz bunda şu mevzuyu bir halledelim.
Eyvallah yalnız kod. Ya arkadaş ceza yedi bana kızıyor ya.
Ya ceza yedi bana kızıyor. Kurban olayım ya. Adam sana kimliğini sordu. Benim niye kimliğim yok diyorsun?
Ne?
Adam sana kimlik soruyor. Benim niye kimliğim yok diyorsun?
Var mı?
Yok mu?
Yok.
Yok. Hayır, bir de bizi sevk etti abi. Kimliksiz, kimliksiz gezmekten seni bir şey zannetti.
Ne? Ne demek lan bir şey zannetti? Ha? Biz insan değil miyiz?
Sen insansın. Her yerin insan. İnsan görmesem seni insan zannedeceğim ya.
Hayret bir şey ya.
Ya arkadaş, trafikte emniyet kemeri takmaz, suçu size kaldı ya.
Kardeşim, şimdi trafik polisinin orada bir bulunma amacı var.
Evet.
Adam trafiği denetliyor. Alışmış insan geliyor, işte kimlik istiyor, onu istiyor, bunu istiyor. Uzattık kardeşim kimliği. Bu ne dediğinde ne? Ne yapacaksın? Bunlar ne biçim soru ya? Adam ömründe konuşan kukla görmemiş. Otur oturduğun yerde ya.
Ya arkadaş iyi misin? Deli misin? Dizane misin ya? Hayret bir şey.
Abi trafik polisi çağırdı. Trafik polisi çevirdi bizi şurada. Tamam mı? Trafik polisi çevirdi. Ben de bunu aldım, bir yerde bu fotoğraf çekileceğiz. Tamam mı? Oraya gidiyoruz. Oraya gidiyoruz. Polis çevirdi her neyse, bu da yan koltukta duruyor. Tabii kemer de yok bunda.
Arkadaş tak demedin ki.
Ya güzel kardeşim, ben sana kemeri tak mı demem lazım ya? Ya kemeri benim sana tak mı demem lazım ya? Tak şu kemeri ya. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Selamlar. Ekranlara tıklayalım arkadaşlar.
Kemeri takmıyor, sonra sana kızıyor.
Bundan sonra arabaya bindik mi kardeşim? Ben o 500 lira cezayı ödeyeceğim, tamam mı? Ben o 500 lira cezayı ödeyeceğim. Bundan sonra arabaya bindiğin zaman kardeşim kemeri tak, kurban olayım ya. Ben uğraştırma ya.
Ayıp ettin ya. Vallahi ayıp ettin ya.